Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle canlarım, ciğerlerim, babuşlarım benim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Patronla beraber bir videomuz var. Hemen şöyle şunlardan dikmeye başlayalım. Alsınlar arkadaşlar. Ben de alayım onları. Beyler gel. Al patron al. Görüşürüz. Videodayım, haberin olsun. Ver verelim, ben vermeyeyim. Cük gibi. Biz de toplarız. Sıkıntı değil. Bedava elmas değil.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bir sürü dikiyorlar bir çocuğa yüz elmas çıktı çocuk. Kafayı yedi ya. Patron sendeyiz. Patron videodayım. Ee, senle beni izleyecekler. Bakalım arkadaşlar. Bacık patronla beraber bir maçımız vardır. Arkadaşlar patronu hemen devrettik. Patron nereye ister zaplasın. Patron sakın bak düşündüğüm şeyi yapma. P K değil. Bak sakın P K değil. Sakin bir yere atlayıp sonradan biz dalarız. iki versus iki girdik arkadaşlar. Patron A V M bulursam sana veririm. Ama bana da bir tane silah ver. Patron bana silah versene. Bir tane kılıcı versene patron. Patron kılıcı versene. Patron kılıcı versene. Sağ ol. Patron silah buldun mu? Versene bir tane silah. Al kılıcını. Bir tane silah ver. Mermisi yok mu patron? Bir tane mermi ataydın ya. Gel patron gidelim gel. Patron gel gidelim. Acık patron. Gel gel gel. Gel abi. Abi gel gel. Ha şuraya.
Beni takip et.
Tamamdır. Sendeyiz de. Benim mermim yok ya. Bir mermi versin. Patron. Dur, at oraya ben geliyorum. Alırım. Ver ver patron, geri aldım. Patron mermiyi aldım. Mermiyi. Mermiyi geri ver. Mermiyi aldım. Patron yanlış. Bekle geliyorum. Ay takıldım. Sağ ol.
Tüm mermileri verdi. Teşekkürler, videoma yeni bir renk kattın patroncum. Kanala da takip etmeyi unutma patron. Patron önünde adam olabilir. Buraya takım atladı. İki kişi falan atladı. Gördüm. Ay ben adam adam kaldırıyorum ya. Yok biri yok. Biri geldi patron. Biri var gibi ha. Bak burada bir yerde biri var ha patron. Plazma lazım. Aa A K. A K'yi arıyorum. Aa ateşte A K nerede? Yine de A K kalsın bir. Ya yine bug'a girdi ya. Şey bug'a girdi. Dursana bir patron, bug'a girdi. Hah çıktım. Bug'dan çıktım tamam. Patron beraber oynayalım. Zaten iki kişi girdik. Adamlar yani sağlam. Adamsın. Ay ağaç kakam. Sevdiğim silahı buldum. Bak patron. Sende bu desen var mı? Patron. Sende bu desen var mı? Benim yakınlığa ihtiyacım var ya. Patron karşı evi, karşı büyük eve gidelim mi? Dur. Alan göstericiyi alayım. Şuradan. Patron şu eve doğru gidelim mi patron? Bir gelsene abi. Şu karşıdaki eve gidelim, orada bir U M P var. Her zaman oradan U M P bulurum. Gel şu karşı eve. Şuraya. Buraya gidelim mi abi? Alanı biliyoruz zaten, alan bizde. Gel gel abi. Alan bizde, mayın koymayacağım. Aa buz duvarı buldum. Ya buraya almışlar ki. Ben ne zaman buraya gelsem bir tane U M P bulmadan çıkmıyor. Abi burada birileri var abi. Abi lütfen yardım et abi ya. Abi bu tarafta adam var. Bekle geliyorum. Ayakta adam var abi. Tamam devam et. Yürü yürü abi, sendeyiz.
Kobra M P kırkta ağaç kakanı buldum. İş tamam da ben pompalı istemiyorum. M P kırk mermisi lazım. Heh. Abi burada pomp. U M P var abi. Haberin olsun, burada U M P var. Abi tepede adam olabilir. O tarafta adam olabilir abi. Lootlardan bazıları yok. Abi üstte adam var abi. Abi üstte. Abi üst tarafta beni görmedi. Git sen onu al abi. Koş abi koş. Abi koş. Arka tarafta saklanıyor ha. Koş koş koş. Burada ben görüyorum. Sıktım değmedi. Yürü abi koş. Abo. Ne oldu abi?
Sağlık kitine ihtiyacım var.
Bende de yok abi. Dur bakayım. Aa varmış. Bir tane var vallahi. Kur'an'ıma. Bir tane var, başka da yok. Abi burada pompalı var, alacaksın. Hadi sen neyi alırsın? Abi gel sana sağlık kiti falan, çanta falan al. Bende üç T L var. Dur buz lazım bize. Buz alayım mı abi üç T L? Yok la kalsın. Bu para bize lazım abi. Çünkü biz bununla seni kaldırırım, bilmem neler olur. Gel hadi abi. Ne tarafta gidiyoruz? Heh, alokla doldurdun abi canını. Bende can yok. Şşş, videodayım ha. Bizi izliyor. Ne oldu?
Evet, evet, evet.
M P kırkı?
Yelek, yelek alacağım. Yelek, yelek, yeleğim yok.
Bende jeton yok. Bitti.
Vallahi bende de yelek yok. Bakayım hele. Bende jeton var mı? Bir bakayım. Dur. Yelek. Dur bakayım. Ya kanka yeleği almam. Çünkü üç tane var. Yeleği yetiyor ama almam. Çünkü adamların... Gel gel al. Gel yelek aldım gel. Gel seviye üç aldım. Allah'ıma. Herkes şahit, yayındakiler bile. Sen kendine bul, ben geliyorum arkandan. Allah, bir bana sıkıyor. Bir bana sıkıyor. Öleceğim lan. Sıkmayın ya. Gel bana alok atsana. Kanka. Birden küçükmüş. Kanka bana alok atsana ya. Kitim yok. Alok atsana. Ay yeleği mi istiyorsun? Dur. Ah. Seviye ikiyi ver. Ee, bana alok atsana. Sağ ol. Alon bitmiş. Ya kanka ben öyle şerefsizlik yapmam ya. Aldım mı kendi adamımı veririm. Tamam sağ ol. Ama canım dolmadı. Neyse ama dolmadı. Mermileri sırtımızda taşıyoruz arkadaşlar. Kanka alon dolunca bana bir kez daha bassana ya. Canım bitmiş. Kitim de yok ya. A R mermisini lazım. Teşekkürler. Ama jetonum yok ha, ölürsem ben de bittim çünkü. Bende dört tane jeton vardı, sen yelek aldı deyince ben de gittim bütün paramı ona harcadım. Çanta alacaktım kendime, çanta da alamadım. Çantam seviye iki. Kanka dikkat et, önünde adam olabilir. Aa buldum yelek. Vallahi da yelek buldum. Ay seviye dört. Aa kanka adam. Kanka şu karşıdaki yıkıntıda. Yıkıntıda adam. Adam gidiyor.
Kanka adamlar karşıda, görmüyor musun? Sık yıkıntının oradalar. Kaçıyorlar ha. Aa kanka gel bana. Kanka koş ha. Koş buradan kaçalım biz. A V M'liler onlar. Kanka bizi alırlar. Biz kaçak gel. Gel kanka. Biz gidek buradan. Bunlar bizim ağzımıza tükürür. Kanka alok lazım. Kanka beni vuruyorlar. Allah. Kanka aloyu açsana bana. Kanka alana girek gel. Kanka bana aloyu açsana. Gel şöyle alana girek. Adamlar vuruyorlar. Kanka bunlar sağlam sağlam. Gel kanka gel. Kanka bana alo açsana. Alo aç. Alo'nun da dolar. Biz de rahatlarız en azından. Adamlar güçlü ya kanka. Mecbur kitimi basacağım ya. Kanka kaç tane kitim var? Bende kit yok ya. Vurdular beni zaten. Kanka gel çatıya gel. Kanka gel yukarı. Beni yukarı çıkar. Gel seni yukarı çıkarayım kanka. Gel seni yukarı tarafa çıkar. Ya. Kanka gel buz atayım gel. Gel sana buz vereyim kanka. O ikisini aldık mı iş tamam. Kanka o tarafta adam var ha. Adam kendi şeyini attı çünkü. Önünde adam var ha. Sakın dalma, gel sana buz atayım. Gel gel gel, bende üç tane buz var. Gel bir taneyi vereyim. Ah. Adam var ha. Kanka gel burada duralım. Açık verme kanka, sen de o duvarda dur. Sakın açık verme. O heh orada duralım biz. Buzumuz da var, arkamızı da kapatsak zor zor vururlar bizi. Heh tamam, biz burada rahatız da. Arkaya buz mu atsak? Ya da atmayalım. Çünkü adamlar görür yerimizi direkt bulur. Evdeler ha. Evin içinde var. Evin içinde adam var. Kanka aha.
Kanka gel bana. Kanka buz at. Kanka buz atarak gel, ben sana buz vereyim. Gel. Gel çabuk gel kanka. Kurtar. Kanka kurtar. Kurtar beni.
Ama şey Fotoğrafta şey göstermiyor.
Bas kanka, bak yalan etme. Kanka bas, ben sana buz veririm ikisini. Ya kanka ne yaptın? Kanka aşağıda gidiyor ha. Dikkat et kanka, pompalını çek. Yakında adam var ha. Sana geliyorum. O gitti tamam. Kanka sakın ona gitme ha. Sakın onun. Kanka benim lootuma. Lootuma baktın mı benim lootuma? Kanka keşke M P kırk alsaydın. Yakınlık oynayacaksın zaten. Buz atmışlar ona kanka. Sen bittin. İki tane takım var ha. İki takım var. Aa, bir tane tekli var. İki tekli. Kanka sık ona. Kanka açık verme. Açık verme kanka. Duvarın oraya. Öyle kal. Dikkat et ha. Buzun var mı? Buz at. Buz at. Buz at koş. Koş buz at. Buz at, buz at, buz at. Buz at kanka, buz at. Git bas, çabuk bas. Kanka. Adama bak, bu da Groza oynuyor ya. Ya sona bot takım kalmış ya. İki takım kalmış, alırdık ya. Sen beni kaldırsaydın alırdık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayınız. Seviyorum babuşlarım benim, canlarım, ciğerlerim benim. Bay bay can.